Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ba'd. An Ayşe radıyallahu anha anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Annemiz Ayşe, Allah ondan razı olsun, Resulullah selam buyurdu diyor. Rek'atel fecri hayrun mined dünya ve ma fiha. Diyor ki Ayşe annemiz, Efendimiz selam iki rekat sabah sünneti diyor dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır, daha üstündür, daha güzeldir. Ve fi rivayetin lehuma, başka bir rivayette ise ahabbu ileyye mined dünya cemiyan. Diyor sabah namazının iki rekat sünneti diyor Efendimiz bana bütün dünyadan daha sevimlidir. Sünnet biliyorsunuz özellikle ikiye ayrılıyor. Müekket ve gayri müekket. Sabah sünneti de müekkettir. Yani Efendimiz çoğu zaman yapmıştır. Hiç terk edilmez denilmez. Bazen de bilerek kasten terk edilir. O da sünnettir. Terk etmek de sünnettir. Neden? Ta ki farzla aynı seviyede de olmasın. Ve farzla iltibası olmasın. Ne demek? Müekket de olsa sünnet terk edebilirsin ama farzı asla terk edemezsin. Ya ölüm ya da delilik. Yani aklın kaybedersin. Onun dışında farz terk edilmez. Ama sünnet terk edebilirsin. Bu hadis Müslim'de geçiyor. An Ebi Hureyre enne sellem kal. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun demiştir ki Resulullah buyurdu. Kara'a fi rek'ateyl fecri diyor sabah sünnetindeki birinci rekatta Kul ya eyyühel kafirun, ikinci rekatta Kul vallahu ahad okumuştur. Yani birinci rekatta Kafirun suresi, ikinci rekatta İhlas. Bu hadis de yine Müslim'de geçiyor. Yine Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun kalet buyurdu. Kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yusalli fîmâ beyne en yefruğa min salatil işâ ilel fecri.
ihda aşrete rek'aten. Efendimiz Selam yatsı kıldıktan sonra yani geceyi üçe bölüyordu. Yatardı, teheccüde kalkar, tekrar yatar, kalkar, 10 rekat vitir kılar. Vitir kılarken de ikişer ikişer kılar, selam verir. En sonunda bir rekat kılar, selam verir. Ve ondan sonra sabah namazı. Başka hadise diyor ki Leyse salatu beynel işai ve subh. İlla evet vitir. Yani vitir namazı o iki namaz arasında. Yani hulasa Efendimiz Selam gece üçe bölüyordu. Teheccüd, vitir ve sabah namazı. Tabii ki vitir kıldıktan sonra tekrar uyur. Sabaha kalkar. Kalktığında iki rekat müekket sünnet-i müekket sabah namaz sünnetini evde kılardı. Hücre-i Saadet'te kılar ve mescide girer. Girdiği zaman mihrapta iki rekat tahiyyatül mescid kılar. Sağ tarafa uzanır, kıbleye yönelerek ve ta müezzin kametine kadar. Kamet ettiği zaman kalkar, sabah namazı kılardı. Efendimiz Selam bu şekilde sabah namazı kılıyordu. Cenab-ı Hak bizim de onun şekil ve usulüyle kılmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Dersimiz 33 pencerenin 16. penceresine geldik. 16. penceresinde Bismillahirrahmanirrahim. Ruy zeminde mevsim be mevsim, yeryüzünde dört mevsim tazelenen mahlukatın icat ve tedbirlerindeki intizamat. Mahluk daima bir kafile gider, bir kafile gelir. Daima tazelenir. Bununla beraber yani hem tazelenir hem de her mahlukun da tedbirini alınır. Nasıl? Nizamla, intizamla meydana gelirler. Bu da bu nizamla, yani hiçbir şey nizamsız, intizamsız değil. Hiçbir şey rastgele değil. Bu da bir hem tazelenmek hem de nizamlı intizamı gelmeleri, bu da bilbedahe bir hikmeti ammeyi gösterir. Bu da Cenab-ı Hakk'ın umumi bir hikmetini gösterir. Yani Cenab-ı Hak her şeyde binlerce hikmet vaat etmiştir. Hikmetsiz hiçbir şey yoktur. Sıfat mevsufsuz olmadığından, yani bir sıfat varsa kesin mevsufu vardır. Yani bir eser varsa kesin müessiri vardır. Yani bir mahluk varsa kesin halıkı vardır. Halıksız mahluk düşünülemez. Mevsufsuz sıfat düşünülemez. Elbette o hikmeti amme bir zarure bir hakimi gösterir. O ümmi hikmet de neyi gösterir? Bir hakimi. Yani el hukmu lillah. Hüküm yalnız kime aittir? Allah'a aittir. Yani hikmet hükmün güzelliğini bize anlatır. Üstad Bediüzzaman'ın her bir dersi hükme karışmıyor. Hükmün hikmetini anlatıyor. Yani o hükmü hikmetle bizi ne yapıyor? Bize sevdiriyor. İnsanlara sevdiriyor. Allah ondan razı olsun. Zaten en büyük mesele Cenab-ı Hakk'ın her bir hükmünü binlerce hikmetle insanlara sevdirmek gerekiyor. Yani bir mümin diyecek ki evet, namaz olan bir ibadet, bir hüküm, bir amelden daha üstün bir amel asla olamaz. An şarttaki ne kadar hikmeti bilirse o kadar namaza, o kadar her bir farza aşık olur. İşte hikmet aşk içindir, muhabbet içindir, sevgi içindir. Hem o perde hikmet içinde harikat, tezyinat, o hikmet perdesi içinde Cenab-ı Hak her mahlukta çok acayip güzel nakışlar yaratmış. Bilbedahe bir inayeti tammeyi gösterir. Bu da apaçık umumi bir inayet. Yani o külli inayet ancak yine Cenab-ı Hakk'a aittir. Ve o inayeti tamme bir zarure ister istemez inayetkar bir Halık-ı Kerim'i gösterir. O da neyi gösterir? Kerim olan bir yaratıcıyı, bir Allah'ı gösterir. Ve o perde-i inayette umuma şamil bir taltifat ve ihsanat, bir bedahe, bir rahmeti vasiayı gösterir. Evet, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti gadabı geçmiştir. Yani Cenab-ı Hak her mahluka rahmetiyle dünyada muamele eder. Ama ahirette ise yani kafirlere elbette yine azıcık merhameti vardır. Nedir? Kafirleri yok etmiyor. Kafirler için ebedi yaşantı cehennem dahi olsa bir rahmettir. Çünkü insan fıtraten yok olmak istemiyor. Dünyada ise kafirler müminlerin o salih amelin Cenab-ı Hakk'ın inayetin celbiyle daha fazla istifade ediyorlar.
Ve o rahmeti vasi'a, o geniş rahmet bir zarure bir Rahman Rahim'i gösterir. Rahman ve Rahim. Yani Allah var. Kim bu Allah? Sıfatı Rahmandır, Rahim'dir. Yani rızkı yalnız deruhte eden, bütün mahlukatın rızkını yalnız yani kefil olan Cenab-ı Hak'tır. Rahim'dir. Kim Allah'ın Halık olduğuna iman ederse, yalnız yaratıcı O, yalnız ve yalnız rızık veren O, böyle bir inanca sahip olursa elbette Cenab-ı Hakk'ın rahmetini kendine celbeder. Ve o perde-i rahmet üstünde dahi bütün rızka muhtaç zihayatların layık ve mükemmel bir tarzda iaşeleri ve erzakları bilbedahe terbiyekârane bir rezzakiyet ve şefkatkârane bir rububiyeti gösterir. Cenab-ı Hak her mahlukun kendine has ve özel rızıklarını göndermesi hem terbiye ediyor, hem şefkat ediyor, hem merhamet ediyor. Ve o terbiye ve idare bir zarure bir rezzak-ı kerimi gösterir. Kerim olan bir rezzakı gösterir o terbiye. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın 99 esması tamamen birbirlerini izah ve tefsiridirler. Yani asıl mesele zaten marifetullah eta esmadır. Kur'an nedir? Şerhtir. Yani Esma-i Hüsna Kur'an'ın metnidir. Kur'an onun şerhidir. Hadis de Kur'an'ın şerhidir. Hepsi bir bütündür. Yani kesinlikle bunlar tecezzi kabul etmez. Evet, zeminin yüzünde kemal-i hikmetle terbiye edilen ve kemal-i inayetle tezyin edilen ve kemal-i rahmetle taltif edilen ve kemal-i şefkatle iaşe edilen bütün mahlukat birer birer bir sani hakim-i kerim-i rahim rezzak'ın vücubuna şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi yeryüzünün mecmuunda tezahür eden ve umumunda görülen ve kast ve iradeyi bilbedahe gösteren hikmeti amme ve hikmeti dahi tazammun eden umum mesnuata şamil inayet-i tamme ve inayet ve hikmeti tazammun eden ve umum mevcudatı arziyeye şamil olan rahmet-i vasi'a ve rahmet ve hikmet ve inayeti de tazammun eden umum zihayata şamil bir surette ve gayet kerimane bir tarzda olan rızık ve iaşe-i umumiyeyi birden nazara al, bak. Nasıl ki elvan-ı seb'a ziyayı teşkil eder, nasıl ki yedi renk ziyayı, ışığı teşkil eder, meydana getirir ve yeryüzünü tenvir eden bu şekilde o ziya nasıl şüphesiz güneşi gösterir, o elvan-ı sema nasıl kesinlikle hem güneşe işarettir, hem güneşi gösterir, hem güneşe bir aynadır, hem güneşe bir delildir. Öyle de o hikmet içindeki inayet ve inayet içindeki rahmet ve rahmet içindeki yaşay rızkı nihayet derecede Cenab-ı Hakk'ın hakim, hakim, kerim, rahim, razzak bir vacibül vücudun vahdetini ve kemal rubiyetini büyük bir mikyasta, büyük bir ölçüde, yüksek bir derecede, parlak bir surette bütün bunlar birer delildir, birer aynedir, birer mikyastır. İşte ey sersem münkiri gafil, göz önündeki bu hakimane, kerimane, rahimane, razzakane terbiyeti ve bu acip ve harika ve mucize keyfiyeti ne ile izah edebilirsin? Bütün bunlar mucizedir. Yani beşer, mahluk bu şekilde bu mahlukatı, bu kainatı terbiye etmesi milyon derece muhaldir. Sen nasıl bunu tasadufa veya tabiata verebilirsin? Senin gibi serseri tasadüfle mi? Ve kalbin gibi kör kuvvetle mi? Ve kafan gibi sağır tabiatla mı? Ve senin gibi aciz, camid, cahil esbapla mı? Yoksa nihayetsiz derecede mukaddes, münezzeh ve mubarra, mualla ve nihayetsiz derecede kadir, alim, semi, basir olan Zat-ı Zülcelal'e nihayetsiz derecede aciz, cahil, sağır, kör, mümkün miskin olan tabiat namını verip nihayetsiz hata işlemek mi istersin? Bütün bunlar nedir? En büyük bir hatadır, en büyük bir gaflettir, en büyük bir inkardır. Hem güneş gibi parlak şu hakikati hangi kuvvet ile söndürebilirsin? Haşa! Hiçbir kuvvetle bütün bunları söndüremezsin. Zerre kadar aklı olan bir insan, bir beşer elbette amenna. Bunların hiçbirisi tesadüf değildir. Hepsi Cenab-ı Hakk'ın bir ilim, bir hikmet, bir Rab sıfatıyla tecelli eder. Hangi perdeyi gaflet altına saklayabilirsin? Mümkün değildir. Cenab-ı Hak bizleri gafillerden eylemesin. Daima kendine has kul edenlerden eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.